Merhaba, ben Mümine. Size obezite ameliyatımın sürecinden bahsetmek istiyorum. Bu sürece nasıl karar verdiğimi, süreçte neler yaşadığımı ve on birinci günde neler ve nasıl beslendiğimden bahsetmek isteyeceğim. Öncelikle bu benim ilk videom. Herhangi bir yanlışım veya hatam olursa affoluna. Ee, obeziteyi ben kendimi bildiğim bileli hemen hemen kiloluydum. Ancak bu kiloluluk çok ciddi, çok rahatsız edici bir kilo olduğunu hiçbir zaman düşünmedim. Her zaman şunu düşündüm. Evet, birazcık balık etliyim ama çok kilolu asla değilim. Asla obez değilim. Hiçbir zaman obeziteyi kabul etmedim kendi bünyem, vücudumda. Hep belli bir yere kadar tolere ettim vücudumu ve şunu söyledim. Ee, ben kilolu değilim. Ben sadece balık etliyim. Evet, yiyorum ama öyle çok abartmıyorum. O kadar dikkat ediyorum ki her sabah limonlu suyumu içiyorum. Kahvaltımı muntazam yapıyorum. Ara öğünümü yiyorum. Öğle yemeğimi yiyorum. Öğle <laughs> aramı yapıyorum. Akşam yemeğimi yedikten sonra asla yemiyorum. Ne yazık ki ve ne yazık ki bunlar sadece kendimi kandırmak için söylediğim birçok yalandan ibaretti. Evet, limonlu suyla her sabah güne başladım. Evet, kahvaltımı yaptım. Ama beyaz ekmek tüketmemem gereken yerde tükettim. Yumurtayı sevmem. O yüzden peyniri abartabilme hakkını kendimde gördüm. Ee, işte kırmızı et sevmem ama tavuğu istediğim kadar yiyebilme hakkını kendimde gördüm. Ve her zaman şu mantığım oldu. Tabağıma ne konulduysa ben onu yemeliyim. Hayır. <laughs> Hayır, hayır yememeliyiz. <laughs> Şunu düşünmeliyiz bence. Şahsen ben şöyle düşündüm, düşünmem gerektiğini düşünüyorum. Ben bu tabakta her şeyle gerçekten doyabilecek miyim? Bu tabağın nesi bana yararlı, nesi bana zararlı? Ne yazık ki bu bilince yüzlerce diyet, yüzlerce ilaç, onlarca iğneden sonra karar verdim ve şu an kendi diyetisyenimin kendim olması kararındayım. Evet, bu sürecimde bir diyetisyenle hareket ediyorum çünkü bilmiyorum. Şunu samimiyetimle söylüyorum. on bir günlük midemle ne yenmesi gerektiğini ben bilmiyorum. Bu yüzden de bu sürecimde de bir diyetisyenden yardım istedim. Çok şükür de buldum. Öncelikle obezite ameliyatı nasıl olmaya karar verdiğimden bahsetmek istiyorum ve bu iki yıla yayılan süreçten bahsedeceğim. Ardından da ameliyat olduğumdan ve on birinci güne kadar da nasıl beslenip nasıl yemek yediğimden bahsetmek istiyorum. Bu videonun bazı insanlara yardımcı olmasını istiyorum. Çünkü ben devlet hastanesinde e, ameliyat oldum. Burada yanlış anlaşılmak da istemiyorum. Maddi durum imkansızlığından asla değil. Tam tersi. E, isteseydim bu ameliyatı çok çok zaman daha önce olabilirdim. Tamamen güvenle alakalı olan bir durum. Sürecimi de böyle başlattım ben. Öncelikle obezite merkezine gitme kararım. Yani yaklaşık bundan iki yıl öncesine geri dönmem gerekecek. Epey bir zaman önceye.
İki yıl öncesinde kendime, dediğim gibi hep kiloluydum ama ben pandemide K P S S'ye hazırlanma sürecim oldu ve o süreçte de şuursuzca yemek yedim. Çünkü şunu biliyordum ki bu kilo alınır ve verilir ve beni o zaman motive eden tek şey yemek yemekti. Çünkü pandemideyiz, çünkü evdeyiz, çünkü ders çalışıyorum, çünkü konularım çok, yetiştirmem gerekiyor ve iyi bir puan almam lazım. Atamamın yüksek olması lazım. Bu konuyla ilgili uzun uzun konuşabilirim ama sakin olacağım. Pandemiden çıktıktan sonra benim yaklaşık bu süreçle beraber üç yıllık bir işsizliğim oldu ve artık şey moduna girmiştim. Evet işsizim. Evet işsiz kaldım. Ve iki diplomam var o zaman. Ee, bu diplomalarım hiçbir hiçbir işe yaramayacak. Çünkü işsizim. Bu da beni her türlü kaçış yönteminde olduğu gibi yine yemeğe yönlendirdi. Yemekle beraber yemeği sadece ben, bu arada şunu söylemek istiyorum. Kendi, bu tamamen benim kendi deneyimlerimden bahsediyorum. Yemek benim için olmazsa olmaz bir şeydi. İşte açış, geçiştireyim, o öğünüm geçsin, asla bu mantıkta olmadım. Sabah kahvaltısında sabah kahvaltısı yapılacak, öğle yemeğinde öğle yemeği yenilecek, akşam yemeğinde akşam yemeği yenilecek. Ama bu öğünler arasında hiçbir zaman şunu düşünmedim. Ya birazcık da az mı yesek sanki? <laughs> Yok, hep çok yedim. Ve yemenin getirmiş olduğu o mutluluğu çok seviyordum. Seviyorum, hala da seviyorum, inkar edemem. O, o anlık her şeyi unutma. O sadece damağınızda o yediğiniz yemeğin lezzeti ve bitmesi. Tekrardan o, o mutluluğu tekrar istiyorsunuz. Tekrar yiyeyim, tekrar o çikolatayı yiyeyim, tekrar o tatlıyı yiyeyim ve, ve yiyeyim. Yani sadece mutluluk denilen şey eğer oradaysa ben sadece onu yiyeyim. <laughs> Çünkü öyle mutlu olabiliyordum o süreç içerisindeyken. Sonra e, dediğim gibi obeziteye artık gerçekten bunun bir sorun olduğunu, hayatımı aşırı olumsuz etkilediğini, değerlerimin yerle bir olduğunu, kolesterolümün, karaciğer yağlanmamın arttığını gözlemleyince ve görünce buna bir önlem alınması gerektiğini ve bir yardım almam gerektiğini düşündüm. Bu yardımla beraber de Devlet Hastanesi'ndeki obezite merkezine gitmeye karar verdim. Her ay gidiyorum, belli düzenli aralıklarla kontrole gidiyorum. Ee, ayda bir gittiğim için de işte diyetisyenle görüşüyorum, doktorumla görüşüyorum ve yapıyorum yani. iki, üç. Verebileceğim maksimum kilo sayısı zaten benim buydu. iki, üç, iki, üç. Bir sonraki ay gidiyorum, o verdiğim iki kiloyu üç kilo olarak geri alıyorum. Zaten bir de şöyle bir şey var diyette bence. Benim en azından tekrar söylüyorum. Bunların hepsi şahsımın deneyimlemesi. Yemeği ilk, ilk, ilk ay e, kiloyu veriyorum. Çok iyi. O ilk aydaki kiloyu tartıldığımdaki iki kiloyu duyuyorum ya. Tamam, bugün benim serbest günüm. Bunu kim söyledi? Bu kararı kim verdi Mümine? O günde canım ne istiyorsa ama üzerine ve altını her yerine kırmızı kalemlerle çizerek söylüyorum. Tıkanırcasına yemek yiyordum ben.
Ve tıkanırcasına yemek yediğimin bilincine şu an ameliyat olduktan sonra karar verdim. Çünkü şu an iki kaşık çorbayla doyabiliyorum. elli mililitre sütle doyabiliyorum. Ama o zaman o menüler bitmeli, patates yenmeli, o hamburger yenmeli. Ki ben gazlı içecek hiç içmiyorum, nefret ediyorum. O ayran tüketilmeli, tekrardan en başa dön. Ya anlatamıyorum size <laughs> gerçekten. Keşke o zamanlarımı bir videoya çekseydim de size gösterebilseydim. Ama bunları yaparken de hiç şunu düşünmüyordum. Hayır, ben tıkanırcasına yemek yemiyorum ki. Ben yemek yiyorum sadece. Şu an o günleri düşününce çok üzülüyorum kendime. Neyse, <laughs> bu konuyu geçelim. Konuyu geçmeyelim de bu anıyı geçelim. Ardından şöyle bir sürecim olmaya başladı. Bu obezite merkezindeyken doktorlarla görüşüyorsunuz. Ve bir doktorla görüştüğümde bana kilo verme sürecimi daha da hızlandırabileceğinden bahsetti ve ben aşırı mutlu oldum. O zaman da e, Saxenda denilen bu ilaçla da tanıştım. İlaç aslında çok mantıklı bir sistemi var ama normal yeme düzeni olan insanlar için bence. Benim için değil en azından. Aç karnına bu enjektöre e, iğne kısmına iğnesini yerleştiriyorsunuz. İnsülin iğnesi gibi kendinize bunu enjekte ediyorsunuz. Göbekten veya koldan. İlk ay bununla beraber ben yedi kilo verdim. O kadar mutluyum ki anlatamam size ama o yedi kilonun gitme anını. Mutluluktan uçuyorum yani. Ee, o yedi kilo ile beraber yine kendime serbest gün ilan ettim. Hastaneden çıktım. Yine serbest gün ilan ettim yani. Bu ilaç size yemek yemenizi evet biraz engelliyor. Mideniz bulanıyor, başınız dönüyor. Ama bununla da bir ömür boyu gerçekten yaşayamıyorsunuz ve çok pahalı bir ilaçtı benim aldığım zaman içerisinde. Ardından bir sonraki aya gittiğimde bana e, böyle bir ilaç daha verildi. Bunları sakladım çünkü size göstermek istedim. Bu videoyu çekmek aslında çok zamandan beri aklımda ama işte nasip anca bu zamana oldu. E, ilaçla ve bu kullandığım ilaçla beraber çok farklı şeyler olmaya başladı. Dışa çıkımı hiç hiç hoş olmayan şekillerde olmaya başladı. Bunları özellikle altını kara kalemlerle çiziyorum. Bunlar sadece benim deneyimlerim. Başka insanlarda eminim çok iyi etkileri olmuştur. Ama ne yazık ki benim sürecimde bunların hiçbiri olmadı. Daha doğrusu belki de ben engelledim. Ardından bu ilaçları bir tur bitirdim. Yani bu bir kutunun içerisinde üç tane çıkıyor. Yanlış hatırlamıyorsam bunun da içerisinde ya altı ya da beş tane çıkması gerekiyor. Bunları birer tur bitirdikten sonra o süreçte yaz dönemine girdim. Yaz döneminden sonra tekrar Eylül ayı gibi tekrar gidip doktora danıştığımda tekrardan bu ikiliyle yine tanıştım. Ancak bu çok sıkıntılı bir süreç. Ya benim için en azından. Çünkü sürekli iğneyi kendinize aç karnına uyanıp yapıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz işe, günde bir kere yapma hakkınız var. Gün içerisinde iki kere bu ilaçtan alıyorsunuz. Ben en son zamanlarda bir kere almaya başlamıştım.
Sürekli bir döngü. Yemek yemek artık bir eziyet haline gelmeye başlamıştı. Ve sanmayın ki yemek yemek eziyet haline geldi ve ben yemek yemekten vazgeçtim. Hayır. <laughs> Asla. Yemek yemekten asla vazgeçmedim. Tam tersi. Daha çok yemeğe sarıldım. Artık hemen hemen bir buçuk yıl olmuştu. Bir buçuk yılın ardından şunu düşünmeye başlamıştım. Nereye kadar gidecek bu? Benim bir ömrü, ben on beş yaşında diyet yaptım. yirmi beş yaşında diyet yaptım. otuz beş yaşında hala diyet yapıyorum. Bir türlü istediğim o bedene sahip olamıyorum. O yani istediğim beden de sanmayın ki doksan altmış doksan, bir elli yedi boyu olan bir insanım. Ne kadar olabilir ki? <laughs> Çok stabil şeyler istedim yani. Ama olmadı. Ben en azından olduramadım. Sonra doktorum e, şu şekilde söyledi bana. İstiyorsan bu ay kurul var. Çünkü devlet hastanesinde sistem bu şekilde ilerliyor. İstersen bu ay kurul var. Seni kurula sokalım mı? Ben de dedim ki gerekli mi? <laughs> İstersen dedi. Tamam dedim. Kurula girmeye karar verdim. Hemen hemen dokuz tane doktorun karşısına çıktım kurulla beraber. Doktorlara hatta ben bir not hazırlamıştım. E, o notu şu an bulamayacağım ama tekrar bu sürecimle ilgili bir video çekmeye karar verirsem onunla ilgili uzun bir mektup ve bir şey yazmıştım. Uzun bir A dört kağıdına neleri yapmam gerektiğini, daha sonra süreci nasıl yaşadığımı, kendimi bildiğim bileli nasıl obez olduğumu, obez hayatımın nasıl beni yorduğunu, bu süreci böyle uzun anlatan bir A dört kağıdına şey yazmıştım. Anılarımı, hikayelerimi yazdım dediğim artık yani. O an ne hissettiysem onları yazmıştım. O kağıdı önüme aldım ve bekliyorum bana soru sorsunlar diye. O sırada da arkada benim hasta geçmişim yazıyordu. İki yıllık hasta geçmişim. Zaten iki dört seksen diye gördükten sonra e, dediler ki sen bir karar vermiştin herhalde. <laughs> Evet verdim dedim. E, peki sürecin nasıl olacağını biliyor musun? Evet, sürecin nasıl olacağını da çok çok iyi biliyorum dedim. Bu şekilde ameliyat olmaya karar verdim. Ameliyat sürecimden sonra, daha doğrusu ameliyat sürecine gelmeden önce kuruldaki doktorlarla, e, genel cerrahla şunu görüştüm. Ben gerçekten obez miyim? Yani bunu hala kendime inanın yakıştıramıyorum. Hala aynaya baktığımda ya azıcık kilom var, ben obez değilim ki. Doktorla gidip görüşmeye karar verdiğimde şunu söyledim doktor beye. Bir de çok rahatım böyle, anlatamam size. Doktor bey diyorum, hala bana şunu demesini bekliyorum. Saçmalama, ne ameliyatı, hadi kalk kalk gidiyoruz. <laughs> Birazcık bu kiloyu kendin verirsin, sık dişini, yirmi kilo nedir, ya da otuz kilo nedir, ya da kırk kilo nedir, verilebilecek bir kilodasın. Daha otuz beş yaşındasın. Bunları demesini beklerken benim ölçülerimi aldı bu arada. Kilomu söyledim, ölçülerimi aldı. Ee, bana, ben dedim ki hocam ben kendimi, hani ben kilolu değilim galiba. Yani sizce de öyle değil mi? Aynen bu şekilde inceledi evraklarımı.
Sen kilo değilsin, sen obez değilsin ki. Sen mobezsin. Ben böyle, ne? Mobez mi? Hep aklımızda mobezler veya süper obezler ağır yaşamlardaki gibi. Ben hep öyle düşündüm şahsen ben. Ben hep balık etliydim ya. Minicik azıcık bir kilom vardı. kırk kilo kadar. Onu da verdik yani diye düşünürken e, hocamın attığı tokatlarla <laughs> neye uğradığımı şaşırdım. Eve geldim, annemi aradım ve anne ben ameliyat olmaya karar verdim galiba dedim. Artık süreci daha ilerletemeyeceğimi, bir ömrü artık bu kiloda yaşayamayacağıma karar verdiğimi ifade ettim. Ve ameliyat sürecine başlamış oldum bu şekilde. Ben ameliyata on beş Mart'ta girdim. Bugün ameliyatımın dediğim gibi on birinci günü. E, ameliyat sürecinde ben hemen hemen yaklaşık beş güne yakın hastanede kaldım. E, yatış haricinde. Cuma günü gittim ve hemen ameliyatım oldu. Hastane sürecinde devlet hastanesinde iki kişilik odalarda kalıyorsunuz. Yanımdaki hasta mide kanseriydi. O da beni çok gerdi. Teyzeye çok çok üzüldüm. Bir an önce evime gitmek istedim. Belki özel hastanede ikinci günde çıkabilecekken ben devlet hastanesini aslında bu yüzden de istedim. Tamamen bütün her şeyim iyileşsin. Tamamen her şeyin en iyisi, en güzeli olsun istedim. Sonuçta en nihayetinde sağlık ve yatıyorsunuz. Hiçbir şeyden haberiniz olmuyor. İlk e, ameliyat işte cuma günü oldum. Cuma gününün akşamına doğru azıcık azıcık yürümeye başladım. Yürürken de e, çok zor adım atıyorsunuz ister istemez. Çok ciddi bir narkoz, çok ciddi ağrılarla, yani benim çok böyle büyük ağrılarım olmadı. Belki de birazcık da o, o şeyi yaşamak istemedim. Aa, ağrılarım var, ölüyorum, hadi bitiyoruz, ameliyat olduk. O kafaya hiç girmek istemedim. Tamamen ben bunu kendi sağlığım için yapıyorum. Ben bu ameliyatı kendi iyiliğim için yapıyorum. Ve bu ameliyatı yaparken de her şeyin en iyisi, en güzeli olsun istiyorum. Çok şükür ilk iki gün kız kardeşim yanımda kaldı. Sonraki iki gün annem kaldı. En son günde öbür kız kardeşim kaldı. Onlara da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Her süreçte yanımda oldukları için. Bütün aleme. Yani aile diyebildiğim herkes bu arada alem dediğim. Ee, ilk, ilk günde herhangi bir komplikasyon şu an hatırlamıyorum. Ama ikinci gündeki çok tansiyonum çıktı. on yediye çıktığını hatırlıyorum. Ve e, göğüs kısmımla sırt kısmımda bir ağrı olduğunu hatırlıyorum. Zaten biliyorsunuz ki tansiyon direkt benim, yani insan enseye vurduğu için beni bitirdi. Sonra işte tansiyonum düştü. Direkt hemen gelip E K G'm çekildi. Allah korusun bir kalp krizi geçiriyor muyum gibisinden. Orada birazcık zorlandım. Ama o süreçte de dediğim gibi yani hemşirelerden, doktorlardan, benimle ilgilenen herkesten çok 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 teşekkür ediyorum. Yani insanın insana ihtiyacı olduğunu o an ve orada keşfettim. Ee, Üçüncü, dördüncü günde dediğim gibi sürekli yatma. E, sıvı alımı çok az bu arada. İşte bir iki, yani iki yüz elli mililitre bir su içtim. İşte iki yüz elli mililitre bir e, e, meyve suyu içtim. İşte iki kaşık çorba. Bunlar tıkanırcasına yemek yiyen bir insan için çok mucizevi şeyler ya. Gerçekten size anlatamayacağım kadar önemli şeyler. E, ameliyattan çıktıktan beşinci pardon evet beşinci gün evime gel. beşinci gün bir saniye takvime bakmam lazım. bir, iki, üç, dört, beş, evet. altıncı gün evime geldim çok şükür. E, evime geldiğim sabahta da şunu, pardon özür dilerim. bir, iki, üç, dört, beşinci gün özür dilerim evime geldim. Takvime bakıyorum dediğim gibi günleri karıştırıp yanlış bilgi vermek istemiyorum. Çünkü bize doktor yedi günlük bir hastanede yatış süreci önermişti. Ancak çok şükür ki ben gerçekten e, o süreci çok iyi yönettiğimi düşünüyorum. Çok dikkat ettim. Ve şu psikolojiye asla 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 girmedim. Ben ameliyattan ameliyat olacağım. İşte yedi gün boyunca sadece yatmayacağım. Doktor bana çünkü yürüyüş yapmamı söyledi, nefes egzersizi yapmamı söyledi ve su içmemi söyledi. Ve ben bunların hepsini yaptım. <laughs> Bu konuda kimse günahıma girmesin. Hepsini yaptım. Çıkmam gereken vakitten daha erken çıktım çok şükür ki. Ee, ardından da ev sürecim başladı. Ev sürecimde de benimle beraber annem olmaya oldu. Ee, ev sürecimde de evet ev sürecim birazcık sıvı dönemim yani zor geçiyor. Şu anlamda zor geçiyor. Çünkü yemek yemek öyle bir beyninizi aldırmıyorsunuz işin gerçeği. Midenizi aldırıyorsunuz. Ve beyindeki hormonlar benim en azından öyle çalışmıyor. Şunu düşünüyorum. Bu benim uzanabileceğim bir mesafede. Ben bunu uzansam alırım ama yiyemem. Evimden çıkan abur cuburun, etrafa dağıttığım yiyeceğin gerçekten haddi var hesabı yok. Artık anneme şey söylemişim. Anne Allah aşkına al, git, ben hiçbir şey istemiyorum. Çünkü görünce insanın yemek pişiresi geliyor ki ben yemek pişirmeyi çok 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 severim. Bununla ilgili eğitimler dahi almış bir insanım. Yemek pişirmeyi çok sevdiğim için sürekli yeni tarifler deniyorum ve hiçbir tarif minnoş kalorili olmuyor. Hepsi epey bir yoğun bir kalorili oluyor. Bu kalori kısmını zaten ayarlayamadım. Süreci de iyi idare etmeye kendimce çalıştığımı düşünüyorum. E, bu süreçte ben öncelikle bir tarif defteri aldım. Tarif defteri edindim. Bu tarif defterimde daha önce hiç benim küçük shortlarımı izlediğimi bilmiyorum ama ben her şeyi yazarım. Yazmayı da çok severim. Böyle bir minnak tarif defteri aldım. Bu tarif defterinde ne yedim, ne içtim, ne kadar su içtim, ne kadar yürüyüş yaptığımla ilgili kendime dipnotlar düşüyorum. Ve bu dipnotlarımı da e, diyetisyenime gönderiyorum. on birinci gündeyim. Ee, Allah'ın izniyle on beşinci günde püre dönemine geçeceğim. Püre dönemiyle ilgili uzun uzun konuşabilirim. Bu videonun birazcık kısa ve e, bilgilendirici bir video olmasını istedim.
Aklınıza takılan, kafanızı karıştıran herhangi bir şey olursa seve seve bana yazabilirsiniz, yorum da atabilirsiniz. Benim amacım burada ameliyat sürecimin nasıl geçtiğiyle alakalı bilgi vermekti. Kimseye şunu söylemek istemem. Evet gidin ameliyat olun veya hayır gidin ameliyat olmayın. Bunu asla söyleyemem. Bu tamamen kişinin kendisi ve nefsiyle alakalı olan bir şey. Yani kendi kendime kaldığımda hep şunu söyledim. Ben hayatım boyunca asla altmış kiloya inemeyeceğim. Diyet de yapsam, e, ilaç da kullansam hiçbir zaman altmış kilo olamayacağım. Bunun bilincine vardığım zaman evet dedim ameliyat olmalıyım. Bunun bilincine vardığım zaman yemeği kesmeliyim. Bu bir sadece önleyici önlem. Öyle diyelim. Süreç asla kolay değil bu arada. Size şöyle şeyler söylenebilir. Etrafınızdaki insanlardan şunları duyabilirsiniz. Ya kolay yolu seçtin, minnoşum, ameliyat oldun. Hayır, hayır, hayır. Emin olun en zor yolu seçtim. Ya da seçtik tüp mideliler olarak. <laughs> Biz çünkü sağlığımızı geri istiyoruz. En azından ben kendi adıma onu söyleyebilirim ki ben sağlığımı geri istiyorum. Ben yürürken, etrafımdaki insanlar otobüse binerken iki kişilik koltuk bir oturmuşum gibi bana baksınlar istemiyorum. Aslında bu zorbalıklarla da alakalı bir video çekmem gerekiyor. Hatta onun notlarını da aldım. Ama e, umarım ki çok kilolu hayatımdan artık aslında kiloyu kaldırmak istiyorum. Bu videoyu da devlet hastanesinde obezite sürecinin nasıl ilerledi? Bu arada şunu da söylemek istiyorum, onu unutmadan. Bu ilaçları herkese vermiyorlar. Belli bir kilo vermiş olmanız gerekiyor. Her devlet hastanesine gidenler illa bu ilaçları kullanacak diye bir şart da yok. Benim doktorum öyle öngördü, öyle söyledi ve ben de o süreci öyle idare ettim. Başka söyleyecek herhangi bir şey yok aklımda. E, kiloyu söylemedim. Hemen hemen dokuz kilo yakın kilo verdim. Bu ayın on beşinden, bugün ayın on dokuzu değil, bugün ayın yirmi altısı, özür dilerim. E, ayın on beşinden ayın yirmi altısına kadar verdiğim güncel kilo sayısı dokuz kilo. Umarım daha sağlıklı, daha güzel günlerde bu kilo verimini devam ettirerek, sağlıklı beslenmek nedir, sağlık nedir, beslenme nedir, bu bilince vararak devam ederim. Hayırlısı olur hepimiz için. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın.